Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Edolar Fort dört yüz miligram on film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. birinci. Edolar Fort nedir ve ne için kullanılır? Edolar Fort, dekspantenol etkin maddesini içeren bir B beş vitamini türevi ilaçtır. Vücuttaki metabolik faaliyetleri destekleyerek hücre yenilenmesini ve enerji üretimini artırır. Başlıca kullanım alanları: B beş vitamini eksikliğine bağlı rahatsızlıklar, cilt ve mukozal yara iyileşmesi, yanıklar ve tahrişlerin tedavisi. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. İkinci. Edolar Fort nasıl kullanılır? Edolar Fort, bir bardak su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Genellikle günde bir kez, doktorun belirlediği dozda kullanılır. Tok veya aç karnına alınabilir, ancak düzenli saatlerde kullanılması önerilir. Dozu asla artırmayın veya doktor tavsiyesi olmadan değiştirmeyin. Üçüncü. Kimler Edolar Fort kullanmamalıdır? Dekspantenol veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Ciddi böbrek veya karaciğer yetmezliği olan hastalar. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Dördüncü olası yan etkiler. Edolar Fort kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: mide bulantısı ve hafif mide rahatsızlığı, baş ağrısı, deride hafif kaşıntı. Ciddi yan etkiler, nadir. Cilt dökülmeleri ve şişlik. Alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Beşinci. Edolar Fort'un diğer ilaçlarla etkileşimi. Diğer B vitamini türevi ilaçlarla birlikte kullanımda dikkatli olunmalıdır. Antibiyotiklerle birlikte kullanımda etkileşim riski düşüktür ancak doktor tavsiyesi gereklidir.
Alkol kullanımı tedavi etkinliğini azaltabilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Edolar Fort kullanmayınız. altıncı Edolar Fort'un saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. yedinci Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Edolar Fort reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide rahatsızlığı, baş ağrısı ve cilt dökülmeleri görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.